Aileyle tatile gitmenin iyi yanları da var, kötü yanları da. Bir yaz gününde tatile gideceğimizi öğrendiğim o an çok mutlu olmuştum. Babam bir yazlık kiralamış. Hem de tam arkadaşının yazlığının yanında. Ayrıca benim yaşıtım bir kızı da varmış. Oo dedim, siz arabayla gidin, ben koşarak size yetişirim. Hayır, heyecanım aslında şundan dolayı. Biz ne zaman tatile gitsek sanki ailem ben mutsuz olayım diye tatil öncesi büyü yapıyorlar.
Gideceğimiz yerde oğlumun bir tane bile yaşıtı olmasın. Yaşlıların içerisinde sıkıcı bir tatil geçirsin.
Ben bundan şüphelenirken böyle bir haber almak beni çok mutlu etmişti. Annem tabii evde bir panik havasında devamlı kardeşimle bana bağırıp çağırıyor. Tatilde giyeceğimiz kıyafetleri seçmemizi istiyor. Gerçekten valiz hazırlığı koca bir dert. Annem evde resmen terör estiriyordu. Akşama doğru valizler hazırlandı. Evdeki her şeyin fişi çekildi, kombi kapatıldı. Tabii annem her şeyi kapatmasına rağmen 5-6 kere daha kontrol etti derken gece yola çıktık. Sabaha karşı yazlığa vardık. Hepimiz pert olmuştuk. Bir anneme bir şey olmamıştı. Kalktı hemen eşyaları dizdi, etrafı toparladı. Şunu unutmayın, evin asıl direği annelerdir. Canım anam. Yorgunluktan uyuyakalmışım, uyandığımda akşam olmuştu. Bahçeden bir kahkaha sesleri geliyordu. Gittim baktım bizimkilerle Mehmet amcalar sohbet ediyorlar. Kafamı biraz sağa çevirdim ve aşık oldum. Sarı kıvırcık saçları, masmavi gözleri. Döndüm bir kendime baktım, gittim koşa koşa üzerimi değiştirdim. Masaya geldim, herkesle tanıştım, oturdum güzelce. Bizimkilerin muhabbete devam ettiği esnada sağımızdaki küçük havuzdan bir ses geldi. Kafamı çevirdim, baktım. Mehmet amca da o esnada hemen kızına dönüp Fikriye balıkları göstersene dedi. Bir anda kalktık, gittik. O küçük havuzun içerisinde birbirinden güzel 6 balık vardı. Hayran hayran bakarken kız bana dönüp balık sever misin dedi. Ben de ne desem beğenirsiniz? Tabii severim. Hamsi, çupra, palamut, çinekop. Kızın suratı öyle bir ifade aldı ki resmen benden soğumuştu. Birkaç balık türü söyledi. Babası bir senedir bu balıkları besliyormuş. Havuzun yanında da böyle büyük tuzluk benzeri bir şey vardı. O da yemleriymiş. Kız balıklarla ilgili bayağı bir bilgi verdi bana. Gerçekten çok sıkılmıştım ama bir yandan kızı da etkilemek istiyorum. O sırada babam bizi çağırdı. Çarşıyı gezeceğimizi söylediler. Arabaya bindik, çarşıya gittik. Biraz daha gezdikten sonra eve döndük. Kız yüzüme bile bakmıyordu. Anladı tabii boş insan olduğumu. O sırada Mehmet amca Ayşegül'e hadi git balıkları besle dedi. Ayşegül de mırın kırın etti. Dedim Fikri, fırsat bu fırsat.
Atladım hemen. Mehmet amca, Ayşegül bana her şeyi anlattı. İsterseniz ben besleyebilirim balıkları dedim. Çok istekliymişim gibi de rol yaptım. Başta yok mok dedi ama ikna ettim tabi. Ayşegül de bana gülümseyip iyi akşamlar dedi. Onun gazıyla gittim havuza doğru şarkı söyleye söyleye. Tuzluğa benzeyen yemliği aldım, açtım kapağını, havuza doğru yanaştım. Yemliği ters çevirip iki kere sallamam yeterli olacaktı. Havuza doğru baktım, yemliği salladım. 1, 2. Yemliğin kapağı gevşemiş. Sallayınca hepsi döküldü. Havuz balık yemiyle doldu. O panik anında hemen havuza atlayıp yemleri avuç avuç alıp dışarı atmaya çalıştım. Resmen havuzun dibini sıyırdım. Yapabilsem balıkların ağzındaki fazlalık yemleri bile alacağım. Bir yandan da ağlayıp diğer yandan havuzda debelendiğimi duymuş bizimkiler. Koştura koştura geldiler. Havuzdan çıkardılar ama ceplerim, ellerim hep yem dolu. Sağda solda bir sürü saçılmış yem. Ne oldu falan diye sormaya başladılar. Anlattım. Mehmet amcalar birden kahkaha ata ata gülmeye başladılar. Meğer bu balık türü fazla yemi yemiyormuş. Ben nereden bilebilirdim ki? Bugüne kadar sadece Japon balığı beslemişim. Balıklar sırt üstü yüzmesinler diye orada debelenirken düştüğüm şu duruma bak. Herkese rezil olmuştum. İşte bu da böyle bir anımdı. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ekipman desteğinde bulunmak için kanalıma üye olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.